Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Çavuşoğlu'ndan Avrupa Birliği'ne Afganistan mesajı. Parasını veriyoruz, tutun anlayışı olmaz. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin Kabil Havalimanı'nın işletmesine talip olduğu dönemde şu andaki şartlar arasında değişiklik olduğunu söyledi. Çavuşoğlu, göç meselesine de değindi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Hollanda Dışişleri Bakanı Sigrid Kaag'la Ankara'da ortak basın toplantısı düzenledi. Çavuşoğlu, Taliban'ın Afganistan'da hakimiyet kurmasına, Kabil Havalimanı'nın işletilmesine, olası göç meselesi ve Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki mülteci anlaşmasına değindi. En önemli konu Kabil Havalimanı'nın güvenliği. Güvenlik konusunda düşüncelerimizi Taliban'a ilettik. Atılacak adımların hep beraber koordine edilmesi gerekiyor. Bu tek başına Türkiye'nin ya da Katar'ın üstleneceği bir mesele değil. Çözüm iki aşamalı olabilir. Biri askeri uçuşlar için. Pistlerdeki sorunun giderilmesiyle askeri uçakların tahliyesi için kullanıma açık olabilir. Böylelikle havalimanındaki durum test edilebilir. Sorumluluğu kimler üstlenecek? Bu konudaki şartlar değişti. Taliban'dan ve bazı ülkelerden de bizimle işbirliğiyle ilgili talepler var. Bunları değerlendiriyoruz. Türkiye olarak biz üzerimize düşeni yaptık. Avrupa ülkelerine giden göçmen sayısı yüzde doksan beş olarak azaldı. Maalesef Avrupa ülkeleri kendi üstlerine düşeni yerine getirmedi. Bu mutabakatın güncellenmesi konusunda hemfikir kaldık. Biz para veriyoruz, Afganları ülkenizde tutun gibi bir durum olursa böyle bir işbirliği olmaz. Afganların ülkesine gönüllü ve güvenli bir şekilde ülkelerine dönmeleri üzerine bir mutabakat sağlanmalı. Basit formül ve anlayışından Avrupa Birliği'nin vazgeçmesi lazım. Gerçekçi çözümler lazım. Biz düşüncelerimizi net bir şekilde Avrupa Birliği'ne aktarmamıza rağmen olumlu bir adım göremedim. Herhangi bir ülkenin tahliye edeceği Afganların ülkemizde belli bir süre kalması mümkün değil. Böyle bir teklif gelse de kabul etmeyeceğimizi başından beri söylüyoruz.